Bugün lüks, lüks restoranlar olur gibi yapıyoruz. Yemeğimizden ufacık koyacağız. Yemeğimizden ufacık koyuyoruz. Aldık. Evet. Koyduk böyle. Şimdi süslemesini yapacağız. Tuzumuzdan kattık. Süsleme için reçelle koyacağım. Açıp şimdi koyarım reçeli. Evet arkadaşlar. Reçeli de koyuyoruz. Evet. Oh oh oh. Süsleme zaten çok tutuyor lüks restoranlarda. Ufacık porsiyon koyuyorlar. Çok para yazıyorlar abi. Olay o. Fiyatını o yüzden sormayın. Kesinlikle pahalı olacak. Ufacık reçelimizden koyacağız. Süsleme için o da. Evet arkadaşlar. Şimdi lüks restoran olarak bakarsak bu masa bu mi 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 milyon T L.